Bugün sizinle beraber Stick War Legacy adındaki oyunda zombi modunda oynuyoruz. 40. Level 41. gecede en zor bölümü oynayacağız. Direkt saldırıyorum şu anda. Şuradan 60 okçu yapayım. Ama yanlış şeyi aldım. Neyse. Şu an 60 tane yapacağım. 62 oldu. Boş ver. Şu anda görüyorsunuz 38. gece. Bu geceyi kazanacağız. Sonra 39. geceyi, sonra da 40. geceyi toplamda 3 gece kazanmamız lazım. 3 gece kazandıktan sonra bir şey yapacağız. En zor bölümü oynayacağız. Hem de insani modda.
Yeni araba. Ama bunu ben açtım.
Bir dakika bekleyin. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda devam ediyoruz. Şu anda çok güçlüyüz. Hiç kimse bizi durduramıyor. Şu anda zombiler havada uçuyor. Ana, bir tanesinin bir canı kaldı. Bir de arkadan bize saldırıyor. Umursamıyoruz bile. Ana umursadı. Neyse. Evet, 38. geceyi atlatıyoruz şu anda. 38. gece bitti. Devam et diyoruz. Hazır diyoruz. Evet diyoruz. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle yeneceğiz.
For in a mortar, stay behind me. Gold is great.
Great. Arkadaşlar şu anda saldırıyoruz.
Boom. Aa, kuleye vuracak. Kuleye vuramadan biz çaktık. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda kulenin üstünde bir tane kıyafet gibi bir şey var. O bunların hepsi şu kostümden demek oluyor. Bu değil. Aa, bakın şurada. Hele bir ortaya çıksın, ben onu gör. Bir tane kişi geldi de bizim eve. O konuşuyor şu anda. Şu anda yeniliyoruz gibi gözüküyor ama yeniyoruz. Bir tane can basalım. Görüyor musunuz? Kaç tane? <coughs> Kaç binlerce can gitmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda can yapmaya başladı. Ama bu gece de bitiyor. Tamam, 40'ın bu geceyi yapmayacağım. Çünkü öbür en zor bölümü de göstermek istiyorum. Tamam, şimdi direkt okçu basıyorum arkadaşlar. Çünkü en sondaki boss'la en iyi okçular kapışıyor. <coughs> Bu arada birazcık hastayım. Geçmiş olsun derseniz çok mutlu olurum. <coughs> 62'nin tamamını basacağım. Evet, şu anda 33 tane, 32 tane, 31 tane, 30 tane kaldı. <clears throat> Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda 50'de 50'de 50'yi geçti. Ama söz verdim. 62'nin 62'sini de basacağım. Anam yanlışlıkla bir de şeye bastım ya, can şeyine. Bakın görüyorsunuz orduyu. Bu orduyu sizce kimse karşı koyabilir mi? Bakın direkt korkutuyorlar.
Defend. Attack.
Görüyorsunuz. Bu ordunun karşısında hiç kimse duramıyor. Görüyorsunuz kule gitti.
Defend. Attack. Defend. Attack. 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 Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack. Defend. Attack.
Gördünüz arkadaşlar, yendik.
For the Order Empire.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.